Millet bakıyor.
Çok keyifli, çok.
İnsanlar bakıyor abi ya.
Ama bence bu zevk için yakıt tüketimi göz ardı edilir.
Tabii bence de edilebilir abi. Ama tabii ki de... <laughs>
Biz yola çıkamadık arkadaşlar. Ne oldu lan orada? Çarptım bir şeye de. Dur bakayım.
Merhabalar arkadaşlar, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere Instagram'da dolaşan ve herkesin dikkatini çeken çok önemli bir video var. O videoyu çekeceğiz. Ama önce ne yapmaları lazım Metin? Kanala abone olmaları lazım değil mi?
Kesinlikle kanala abone olup o zil butonuna basmayı unutmayın.
Zile basıp tabii ki de like ve yorumlar, bunlar gerçekten de çok önemli. Arkadaşlar Instagram'da herkes arabasının sesini değiştirmeye başladı. İşte V8, V12 yok, Porsche sesi yok, testere sesi, 1000 cc motor sesi, bu nasıl oluyor? Hani bir bilgi karmaşası var. Sonuçta arabanıza bir tane modül takıyorsunuz ve taktığınız modülle arıza lambası yananlar vesaire de var. Dedik ya biz bunun videosunu yapalım. Ne diyorsun?
Kesinlikle bence herkesin ilgisini çektiği için bu video. Biz de bunu yapmamız gerektiğini düşündük.
Ve konu mankenimiz Passat <laughs> ELM 327 diye 2.5 pardon 2.1 versiyonlu bir modül bu.
Kendisi burada. Evet.
Bunların 1.5 versiyonu vesaire de var. Bu aslında ne biliyor musun abi? Hatta şu kutuyu açarsan çok daha iyi olur. Mikrofonda tık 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 sesi çıkarmayalım. Bu modül arkadaşlar arabanın beyniyle iletişime geçmenizi sağlayan bir modül. Yani arabanın bir CAN bus bağlantı yeri var. OBD giriş portu diye geçiyor.
Şöyle gösterelim.
Siz oraya istediğiniz gibi modül takabiliyorsunuz. Taktığınız modüllerle aslında arabanın beynine kodlama yapılacaksa o yapılıyor.
Evet.
Volkswagen, Audi, Seat, VAG grubu arabası olanlar zaten bilir. Gizli özellik açma vesaire vesaire gibi işlemler var. Yani servis işlemlerini yaptığım bir giriş var abi orada. Bu cihaz sadece veri okuma olduğu için bunun çipi bize sadece veri okuma, devir bilgisi alacağımız için o gaza bastığınızda RPM bilgisi oluyor ya böyle işte 1000 devir, 2000 devir.
Evet. Evet.
Onu okumak için en basit modül piyasadaki ELM 327. Bunu 1.5 veya 2.1 versiyonunu alarak ne yaparsınız? Arabanın arızalarını okursunuz. Arızalarını silersiniz yetkinliği yeterse. Bir de cihaz üzerinde yani ne bileyim kadranda göremediğiniz bilgiler, işte hararet bilgisi, yağ sıcaklığı bilgisi vesaire, onları size verir. Bu kadar. Bunu şimdi sizlerle birlikte Passat'a takacağız. Bunun mobil uygulamasıyla birlikte nasıl kurulumu yapılıyor bunları anlatacağız. Bu şekilde ilerleyecek. Elimdeki cihaz Renault grubuna da uyuyor. Daha sonrasında Nissan grubuna da uyuyor, VAG grubuna da uyuyor.
VAG grubuna da uyuyor.
Yani Volkswagen, Audi, Seat, Porsche vesaire. Ama arıza lambası yakma olasılığı da şöyle oluyor. Şimdi sizin taktığınız modüller aracın beyni tarafından belki kabul edilemeyen modüller olabilir. Birdenbire elektronik beyin bir terslik gittiğini algılayarak motor arıza ışığını yakıyor. Ama arızaları sildirtirseniz cihaz üzerinden, eğer bundan silemezseniz bir yetkili servisle veya herhangi bir OBD portuyla bağlayan bir yerle de bunu yapabilirsiniz. O şekilde arızayı sildirebiliyorsunuz. Yani motor ışığı yaktı, aman tanrım motorda pistonda bir sorunlar mı var demeyin.
Kesinlikle öyle şeyler akıllarına gelmesin.
Aynen öyle, gelmesin. Biz bunu Renault'da denemedik ama deneyenler var. Biz bunu Golf'te denedik. 2012 model miydi? Kaçtı?
2013 model. Evet.
2013 model. Mesela onda da hemen tık diye taktık, oldu bitti.
Sorularınız varsa zaten elimizden geldiğince yanıtlayacağız. Şimdi bu cihazı arabanın OBD portuna takalım. Mobil uygulamasıyla birlikte kurulumunu yapalım. Geçsin. Hadi gel bakalım Ferhat. Abi gerçekten de trafikte insanların çok dikkatini çeken bir şey bu ya.
Kesinlikle ya.
Yani seni çekti mi kanka dikkatini?
Biz
Ne düşünüyorsun? Söylesene.
Benim de bayağı dikkatimi çekti.
Değil mi? Değil mi?
Hatta testini
Ferhat'a da buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum gerçekten de.
hatta camı açtığımızda insanlar böyle dönüp bir daha bakmıştı ya.
<laughs> Değil mi? Passat'tan böyle bir ses çıkıyor falan filan diye.
Ya muhtemelen polis olsa nerede bu egzoz diyecektir.
Ya ama işte bunun en güzel yanı ne biliyor musun abi? En güzel yanı şu, egzoz yok. Egzoz olmadığı için halkı rahatsız etmiyorsun. Kapat camlarını, ses sistemine güvenerek açabilirsin. Bu kadar. Şimdi Volkswagen Audi Seat'ta hemen direksiyonun sol tarafında alt kısımda kalıyor. Ama Renault grubunda orta konsolda kalıyor. Evet, şu an takıldı. Şimdi ELM 327 OBD'den veri okuyacağımız çipimizi taktık arabamıza. Bizim amacımız sadece gaza bastığımızda RPM bilgimizi okumak. Bu cihaz Bluetooth'la çalışıyor. Bunun Wi-Fi ile çalışan modelleri de var, kablolu çalışan modelleri de var. Direkt USB'ye bağlanan vesaire. Bunların amacı şu, gecikme. Yani siz gaza bastığınızda ses bir saniye sonra geliyor veya 2 saniye sonrasında geliyor. Bunları optimize etmek için bunun Wi-Fi'li modelini alabilirsiniz. Bluetooth'lu model çok iyi olmuyor, gecikme oluyor. Onu aslında göstermek için aslında biraz da burada bunu gösterdim. Ya da bunun direkt USB ile bilgisayara bağlanan halini bulup onu bir Raspberry Pi'ye falan bağlayıp daha böyle anlık, saniyelik, sıfır gecikmesiz bir şekilde de alabilirsiniz. Şimdi bizim Bluetooth'lu modelimiz iPhone'larla çalışmıyor. Yani iPhone 14 Pro Max'te, 13'te, 11'de hiçbirisinde çalıştıramadık. O yüzden de mecburen bir Android telefona ihtiyacımız var. Aracımıza marş yapmadan yarım kontak bir şekilde Bluetooth'la bağlanacağız. RevHeadz isimli bir mobil uygulama var. Bu mobil uygulamanın amacı OBD'ye bağlanıp oradan RPM bilgisini açıp ses üretmek. Ürettiği sesi de cihaz AUX'la veriyor. Eğer CarPlay, Wi-Fi'li modellerde bu arada iPhone'la çalıştırabiliyorsunuz OBD modüllerini. CarPlay veya işte Android iCar diye geçiyor. O tarz uygulamalarla direkt multimedyanıza bağlayabiliyorsunuz. Ya da şöyle bir AUX kablosu kullanmanız lazım. Yoksa ses iki katına gecikme olacak. Hani bağlayamıyorsunuz Bluetooth ikinci sefer. Şimdi bunu arabanın AUX portuna bağlayacağız ve Bluetooth'la cep telefonumuzu eşleştirip bir yola çıkacağız. Multimedyanın önünde veya çakmaklık kısmında veya kolçağın içerisinde şöyle bir AUX portumuz var. Buraya AUX kablomuzu takıyoruz. Diğer ucunu da cep telefonumuzun kulaklık portuna giriyoruz. Bu dönemde kulaklık portlu cep telefonu görmek gerçekten de çok önemli. Eğer kulaklık portunuz yoksa Type-C'den veya micro USB'den 3.5 mm çivi jack üreten bir dönüştürücüye ihtiyacımız var.
Dönüştürücüye ihtiyacımız
İlk etapta telefonun Bluetooth'unu açıyorum ve zaten şu an burada OBD diye buldu. Bulmadıysa aşağıdan üstüne basıp da bağlanabiliyorsunuz. Ve daha sonrasında da teybimizden veya multimedya aracımızdan artık nasıl söylüyorsak AUX'a geçiyoruz ve buradan sesimizi şöyle biraz açıyoruz.
Bu kadar. Şimdi arkadaşlar olay şu. Eğer siz arabanın beyninden bilgi okumak, arızalarını okumak, görmek istiyorsanız Car Scanner isimli uygulamayı kullanabilirsiniz. Direkt şuradan bağlan diyerek modülünüzle iletişime geçebilirsiniz. İletişime geçtikten sonrasında arabanın arızalarını okuyup görebilirsiniz. Ne bileyim yolda araç bir arıza verdi. Ha neyden dolayı falan filan demeyin. Mesela şu an bağlandı. Hata kodlarına tıklıyorum. DTC oku diyorum. Şu an Metin'in arabasındaki arızaları check ediyorum. Hangi tarihte, kaç kilometrede, neyin arızasını vermiş, ne olmuş, ne bitmiş bunları görebiliyoruz. Evet, şimdi hangi kilometrede ne arızaları verdiğini burada görebiliyoruz. İşte uzaktan çalıştırma için kullandığı kumandanın bile arızasını burada söyleyebiliyor. Tabi İngilizce konusunda bir yetersizlik söz konusu olursa onları Google Translate'le çevirerek bakabilirsiniz. Tabi bu arızaları hangi kilometrede ne zaman verdiği, ne olduğu görülebiliyor. Ve bunların hepsini DTC sil diyerek silip biraz arabayı kullanıp 5-10 kilometre bir daha arızaları oku diyerek okuyabiliyorsunuz. Aslında bunları da bir bilgi olarak sunduk. Şimdi bizim asıl amacımız RevHeadz isimli uygulamayı kullanmak. Budur. Şimdi uygulamamızda bir sürü arabamız var. Bu arabalarımızın hepsini istediğimiz gibi seçebiliyoruz ama öncesinde OBD'ye bağlanmamız lazım. I equip diyorum. Arabamız bizim kaç bin devire kadar çıkabiliyor? 8000 bin.
8000 devire kadar çıkabiliyor.
Evet, ben buradan devir bilgime giriyorum 8000 diye. Siz ona bakmanız lazım yoksa ses güzel olmuyor. Connect to Bluetooth diyoruz. OBD2'yi seçiyoruz ve şu anda OBD modülümüze bağlanıyor. Evet, şu anda connect oldu ve bağlantı kuruluyor. Biz şu an aracı çalıştırdık. Ama siz yarım kontakta da bunu deneyebilirsiniz. Bağlanmazsa çalıştırıp deneyebilirsiniz. Şu anda OBD2 OK'dir diyor. Ben burada Nissan 350Z V8 motor sesini beğeniyorum. Drive'a bastığımda artık sesimiz burada olmuş olacak. Versene bir gaz. Wow. Burada şöyle bir şey var. Burada şöyle bir şey var. Çok eğlenceli. Hani arabanın ses sistemi ne kadar iyiyse hani basları, tizleri, midleri ona göre hani multimedyanın equalizer ile bir şeyler ayarlayabilirsiniz. Güzel oluyor.
Çok daha keyifli oluyor ses sistemi araçlarda.
Evet. Yoldayken sizin sürüş güvenliğinizden dolayı izin vermiyor ses değiştirmenize ya da ekrana dokunduğunuzda size hani şey söylüyor. Diyor ki şu anda hani sürüş çıkıyorsun, lütfen bunu kullanma. Aracı sağa çekip 10 kilometrenin altını düşün ya da istop edin. Öyle değiştirin. Sesinizi ayarlayıp bunu herhangi bir şekilde konsola vesaire koyup da devam edebilirsiniz.
Bu da güvenlik açısından çok güzel bir özellik aslında.
Tabii. Tabii ki de abi yolda çünkü bununla uğraşırken kaza yapma riskim var yani. Bak Nissan 350Z sesi var. Versene bir gaz. Tamam. Mesela şimdi arabayı değiştireceğim ben. Bu orijinal sesiydi. <laughs> Mesela AMG nasıl? Ses nasıl?
Daha başka bir ses deneyeceğim. Bu ne? V-Twin diyor. Biraz gecikme var ya. Ha?
Biraz var.
Neyse biz yolda gazlayalım abi. Daha iyi olacak. Yolda biz 350Z ile gazlayalım.
Kesinlikle.
Gerçekten de trafikte çok troll olacak bir durum bu. Bayağı troll olacak bir durum. O zaman gazlayalım.
Sürüş zamanı.
Aynen öyle.
Hadi gelin beraber sürelim.
Millet bakıyor.
Çok keyifli, çok.
İnsanlar bakıyor abi ya. Evet, şu anda modülümüzü taktık, uygulamamızı çalıştırdık. Şu an aracın orijinal sesini duyuyorsunuz. Metin, şu arabayı bir dönüştürsene abi.
Hemen dönüştürüyorum sizin için bu arabayı.
Hemen sihirli eller. Oo. Lambayı dönüyoruz.
Böyle bir zevk yok.
Vites at bakayım. Oo. Biraz yolu size izleteceğim arkadaşlar. Tepkiler güzel ama. Evet, gerçekten de bir 10 dakika, 15 dakika falan hani anca öyle gidersen hoşuna gidiyor. Güzel.
Şu an olduğu gibi gerçekten vites attığım zaman sanki böyle bir 350Z kullanıyormuş gibisin.
Güzel. Ama o gecikme gerçekten de çok şey oluyor ya. Hani Wi-Fi'li modeli falan olsaydı o gecikmeyi en azından kurtarabilirdin ama ne yazık ki biraz böyle o tadı kaçırttırıyor.
Evet, kesinlikle.
Hani gaza basıyorsun, araba ivmeleniyor, ses öyle geliyor.
Biraz daha tepkime biraz daha geç oluyor.
Evet.
Şu anda biz Boğaz'dasınız.
Sizin için köy yollarına test ediyoruz bu arada. Birazdan düz yola çıkacağız. Orada çok daha güzel hem yol görüntüsünü de sizlere vereceğiz.
Düz yolda da bir gazlayacağız.
Hem böyle güzel bir sohbet etmiş olacağız. Gerçekten çok keyifli. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım. Ya en azından ciddi maliyetlere çıkmadan hani kendi arabanda küçük bir eğlencen. Trafik kurallarını.
Arkadaşlar size bir de uyarıyorum. Bu cihazı aldıktan sonra kesinlikle yakıt tüketiminiz artacak. Çünkü hep gaza basmak isteyeceksiniz. Bunu da göz ardı etmeyin.
Evet, çünkü Metin hep gaza basıyor. <laughs> Bu arada yakıt tüketimi senin neydi abi? Ne oldu mesela? Şu an 7.8'lerde dolaşıyor.
Ben bu arabayı, evet belki inanmayacaksınız.
Biz 5'teydik.
Passat kullanıcıları olabilir, izleyebilir bizi. Onlar 7-8 litre aralığında gezdiğini söyleyecektir ama ben bu aracı 5-5,5 litre aralığında geziyorum. Fakat hem de şehir içi gerçekten.
Hem de şehir içi.
Ve şu anda da 7.7'yi gösteriyor bana yakıt tüketimi. Bence gayet başarılı bir rakam.
Ama işte yakıt tüketimini arttıracak. Çünkü sizin deviri yüksek, yani arabayı devirli kullanmak aslında bu olay. Bakalım.
Ama bence bu zevk için yakıt tüketimi göz ardı edilir.
Tabii bence de edilebilir abi. O zaman biz bir düz yola çıkalım. O düz yolda bir deneyelim. Ama tabii ki de <laughs>
Biz yola çıkamadık arkadaşlar. Ne oldu lan orada? Çarptım bir şey de. Dur bakayım.
Arkadaşlar bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Evet, yakıt tüketiminiz artıyor vesaire ama tabii ki de trafik kurallarını ihlal etmeyecek bir şekilde sürüş deneyimini oluşturmanız gerekiyor. Bu uyarıyı da burada yapalım.
Özellikle emniyet kemerleri Mert.
Tabii her zaman için abi. Emniyet kemeri trafikte gazlarken gerçekten de şey olabiliyor. İnsanlar devirli kullandığında işin rengi biraz kaçabiliyor. Hani dikkatliyseniz boş yoldayken yapın abi, deneyin. Hani amacım burada sizlere kötü örnek olmak değildir. Şu an mesela bayır aşağı gidiyor Metin. Güzel.
3000 devirde gelen sese bakın.
Ama aslında olan
Yok.
<laughs> araba yok.
Passat kalitesini burada gösteriyor işte.
Ama insanların tepkileri çok güzel ya. Yani trafikte adam bir dönüp bakıyor yani ne geçiyor benim yanımdan, ne oluyor bu ses, nasıl bir ses falan diye.
Ve en güzel ne biliyor musun Mert? Doğayı kesinlikle kirletmiyoruz. Sıfır karbon monoksit salımı var.
Değil mi?
Gerçekten çok keyifli bir uygulama ve çevreci bir uygulama.
Mükemmel. Aynen öyle. O zaman biz kameranın yönünü bir değiştirelim bakalım.
Biraz da sizleri yolun akışına ve keyfine bırakalım.
Aynen öyle.
Abi mükemmel gerçekten de. Yani camları kapattık.
Çok harika. Çok harika.
Buradan seç. <laughs> İstopet. Abi bu özelliğe gerçekten bayılıyorum ya.
Start stop'u kapa dedik.
Bunu da yine bir komik olarak arkaya atarsın.
Tabii tabii. Start stoplu olarak
Bu da stop ettiğinde de işte bu şekilde bir anda ses kesilebiliyor.
birdenbire ses kesilebiliyor. O tabii uzun yolda evet.
Uzun yolda daha keyifli.
Yani Ferhat'ın da söylediği gibi uzun yolda gerçekten de daha keyifli arkadaşlar. Çünkü yani
Bir anda başlayabilir böyle.
abi şu yandaki Şahin'in tepkisini çok merak ediyorum ya. Bu ses sahte abi ya. Bunun orijinali gerçekten de daha mükemmel bir şeydir yani.
Sese bakar mısın? Sadece dinleyin.
Ferrari'lik.
Bir de diğer bir keyif nedir biliyor musun abi?
Nedir abi?
Arabanın manuel vites olması.
Evet, yani otomatik vites arabalarda çok şey oluyormuş.
Araba.
Yani ben sordum takipçilere falan. Hani şey diyor abi diyor araba atıyor diyor. Tolga da onun da otomatik. O S'te kullandı. Pek memnun kalmadı. O Triptoni'yi aldı. Hani manuel olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye aldı.
Evet. Hem daha zevkli, hem attığın vitesin farkına varıyorsun. O tadı daha iyi alıyorsun.
Değil mi? Ama peki kaç bin devir genelde çeviriyorsun?
Kesinlikle.
4000'lere falan oralarda geziyorsun değil mi yani?
4000-5000 aralığında yani sportif sürüşte buraları çeviriyorum çok rahat.
Tabii. Tabii yoksa tadı çıkmıyor.
Ama da biraz daha da zorlayabilirim ama zorlamıyorum.
Anladım. Okey, güzel. Takipçilere de buradan bilgi.
Bilgi olsun bizim için.
Evet, mesela şu an bitti artık. Spor eğlencemiz bitti abi. Çektik havuzu. Tamam. Devam.
Kesinlikle.
Öyle. Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Hemen şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Abone ol butonu yanında bir zil var ya, o zile basıp kaçarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Mert Kuşkapan, Metin Özkan ve Merfer hesaplarını da Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Ben bir düzeltme istiyorum.
Aşağıya onları ekleyeceğim.
Özkan Metin benim. 2 N ile.
Özkan Metin mi? Tamam, okey. Zaten aşağıda çıkacaktır veya videonun açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan da arkadaşlarımı da takip ederseniz çok mutlu olurum.
Biz o zaman kahve içmeye gidelim.
Aynen öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.